Dijitalleşen çağ bir taraftan iyi, bir taraftan da insanlığı eksik bırakıyor.
Bunu nasıl insanlığa faydalı kullanabilir?
Çok şey öğrendim ben. Bende kalmaması lazım bu bilgilerin.
Değil mi? Aziz Atatürk'ün kurduğu Türkiye Cumhuriyeti geleceğini gençlerimize bağlı. Evet üstadım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ama biz sizinle böyle iki bin on üç iki bin on dörtten beri neredeyse en, değil mi?
Yani evet, uzun süre oldu tanışalı ama sizde bir değişiklik gördüm ben açıkçası.
Ne kilo verdim biraz.
Ya kilo vermişsiniz bir de
Yamaç bana diyor ki kilo vermesen seni e, vitrine çıkarmayacağım. Ben her hafta bir beş yüz altı yüz gram vere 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 vere.
gram gide gide. Ya bir de bence böyle daha iyi gözüküyorsunuz ya. Kilo vermekle beraber daha daha bir güler yüzlü gördüm sizi.
Evet, mutluluk katsayımızı çoğaltıyoruz. Gençlerle beraberiz.
Yani evet, onu onu hissettim. Hatta e, Mehmet'e de söyledim ya, başkan bayağı gençleşmiş ve daha iyi gözüküyor yani.
E, çaktırma, hafif de estetik falan da yaptırıyoruz.
E, o kadar olur.
Onun da bir etkisi var yani.
O kadar olur.
Hani indirekt.
Ama yok ya, o değil. Ben e, ruhani olarak daha iyi gördüm sizi.
E, hamdolsun. E, e şimdi Elvin var.
Yani
Efe yirmi yaşına geldi. Elvin on yaşında. Efe artık büyüdü.
maşallah.
Birazcık da işleri üstümüzden alıyor. Şimdi Elvin'e odaklandık hep beraber.
İyi vallahi, bizim de öyle işte, bir on yaşında Ali'm var benim de.
Onun eğitimiyle ilgileniyoruz.
Bir de dört altı yaşında Zeynep'im var.
Değil mi? Maşallah. Oo. Ama kızlar daha farklı oluyor değil mi üstadım?
Onlarla ya taban tabana zıt iki tane karakter var evde ama bizim evde Ali büyük olan yani daha naif.
Hı.
Kız daha cabbar. Babama çekmiş.
O da bir...
<laughs> Yani
Yani bizde de Elvin de öyle. Hani bütün işleri herhalde ileride Elvin entegre olacak.
bizde de öyle gözüküyor aynen.
Efe de aynı durumda. Efe de çok gerçekten kibar, centilmen, böyle hayırı çok sevmeyen bir kişiliği var. Ama sağ olsun bütün neredeyse işleri üstümüzden alıyor. Artık iş okula da geliyor, vakfı da yönetiyor yavaş yavaş.
Çok önemli. Oh maşallah ya.
Ee, şey yaptı ama şimdi Elvin'e odaklandık. Elvin biraz dijitalde de çok müthiş. Mesela sizin iyi bir takipçiniz.
Aa, sağ olsun, çok selam söylersiniz.
Özellikle bu hobi, hobi videoları çok seyrediyor.
Evet.
Ben de diyorum ki bak işte böyle videolar olması lazım diyoruz.
E, Yani evet ben, ben- bu arada e, böyle bir gece oturuyordum. Saat bir iki falan. Çok uyuyamayan bir insanım ben. Böyle çok yani, e, çok uykuyla aram yok. Dedim ben bıçak yapmayı öğreneyim. Şimdi dönelim doksanlara, dijital çağdan önce. Hadi bıçak yapmayı öğrenelim bakalım. <laughs> Yani imkansız.
Neredeyse imkan bir bıçakçının yanında çırak olmanız gerekiyor yani.
Ya bıçakçıyı bulmak bile zor yani. Hani şu,
Ama biraz marangozlukla ilgili de bir yeteneğiniz var.
ya işte zaten oradan çıktı.
Değil mi?
Ben aslında sıfır yetenektim.
Evin altına bir atölye yapılandınız.
Atölye kurdum.
Evet, çok güzel.
Yani sonra böyle bir saat baktım böyle bıçak nasıl yapılıyor. İkinci saatin sonunda hani YouTube sayesinde ikinci saatin sonunda teorik olarak bıçak nasıl yapılıyor öğrendim. Ondan sonra Birkaç video çektik falan ama ben şeyi daha çok sevdiğimi fark ettim. Kabzeyi yapmayı daha çok sevdiğimi fark ettim.
Hı hı. Şimdi biraz da o kabzede ya özel.
Ahşap tarafını yani. Evet.
Yani üstüne isim yazılıyor.
Gerçekten öyle.
Kendine has bir şey oldu.
Ağaçların kendi şeyleri var. Sonra işte gittim İki Telli Keresteciler sitesinde bir amcayla tanıştım.
Süper.
Adam altmış beş yıldır ağaç ithal ediyor. O ağaç dünyasına girince zaten hani o marangozluğu iyice sevdim. Hobi geliştirmenin şu ellerin çalışmasının önemli olduğunu anladım.
El, zihin, göz.
Tabii o hepsi senkronize.
Aslında bütün çocuklarımızda, yani birazcık da şimdi herkes dijitalde, herkes YouTube'da ya da diğer platformlarda, biz çocuklarımıza biraz bunları odaklamamız gerektiğine inanıyorum.
Evet ya bir
Spor yapsın, hobisi olsun, el yeteneğini.
Ay, en kötü bir mesleği bilezik işte bir bilezik olsun. Çünkü düşmez kalkmaz bir Allah. Koskoca padişahların bile mesleği varmış yani.
Değil mi?
Yani e tabii bir eğitim bu.
Ama ne kadar güzel bir ürünlerini ben e, inceledim e, o dönemden. Çok gerçekten çok iyi usta olmuşlar.
Bayağı iyiler hem de.
Yani işin temelinde.
Yani, yani ben de az çok e, şey yapıyorum. O yüzden hani böyle el yeteneğim de yoktu bu arada. Yani öyle bir yeteneğim hala yok. Ama yapa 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 en azından artık bir şeyler yapabilir konuma duruma geldim.
O zaman tecrübe biraz yeteneğe doğuruyor diye de düşünebiliriz. Değil mi?
Çalışma, tecrübe.
Mersin'de Dumlupınar Lisesi mezunuyum. Bizde iş ve teknik dersleri vardı. Her hafta bize bir şey, işte sepet yapma, file yapma, kıl testere kullanmayla ilgili portreler yapmayı öğretirlerdi. İşte o da bize başka bir yeteneğimizi ortaya çıkarttı. Şu anda bilmiyorum lisedeki müfredatlarda bunlar var mı ama eskiden sanat okulları vardı. Yani meslek lisesi dediğim şeylere sanat okulu denirdi. Oradan mezun olan tekniker olarak geçerdi. Hemen de iş bulurdu sanayi sitelerinde, başka yerlerde.
Evet, ne yazık ki şu an herhalde öyle bir çırak eksiği bütün dünyada var.
Şu anda yok. Evet.
Yani dijitalleşen çağ bir taraftan iyi, bir taraftan da insanlığı eksik bırakıyor.
Ya pazar günü bir video çektik. Ceyhun Bey, kulaklarını çınlatalım buradan. Storybox'ın e, yöneticisi, kurucusu.
Hı hı.
Dedi ki ya şu anda en çok sertifika marangoz ya da işte tesisatçı ya da buna benzer gerçekten hem zihnini hem elini zikreden e, kişilerden talep geliyormuş.
Ya bir de ikisini yani bu dijitalle konvansiyoneli böyle güzel hibrit bir şekilde kullanırsak önü çok açık. Çünkü artık mesela yapay zeka size ben bir masa yapacağım ama işte şurası şöyle olsun, burası böyle olsun.
Yüzde yüz.
Çizim yeteneğim yok. Ben bunu hayal ediyorum ama yani sonuçta görmem lazım bir şeyi yapabilmem için. Dediğinizde bunu çıkartabiliyor önünüze.
Evet.
Şimdi bir şeye bakarak yapmak çok daha kolay.
O yüzden bunu böyle beraber kullanabilmek harika olur.
Biz de birazcık birlikteliği yakalayabilmek için FutureX Institute diye bir e, yapımız var şu anda. E, yeni, evet, yeni bebeğimiz aslında ve on tane yetenekli genç arkadaşla orada çalışıyoruz.
Evet, gezdim içeride gördüm.
Onlara da geçen hafta transfer yaptık. Bir robot transfer ettik.
Ha, gördüm.
Feature dedik.
<laughs> Evet.
Bir tane de X transfer ettik. Robot köpek aslında.
Hı hı.
Onlar birlikte çalışıyorlar. Belki de Türkiye'de ilk defa bir hibrit zekayı burada yapılandıracağız. Çünkü yapay zeka tamamen yapay ve verilere dayalı. Tamamen verimlilik ama birazcık etik kuralları, birazcık işin duygusunu katacağımız insanın zekası, doğal zeka diyoruz.
Olması gerekiyor.
Entegre etmekten geçiyor iş.
Mutlaka öyle olmalı. Çünkü ondan sonra sadece yapay zekaya bırakılırsa, ki bunu daha önce konuşmuştuk. Yani yapay zeka diye bir şey yok aslında. İşte artificial intelligence, sanatsal zeka mı denir artık? Yani aslında çevirisi o, bize böyle geldi.
Değil mi?
Kullanmaya başladıkça eleştirilebilir tarafları olduğunu da görüyorsunuz. Yani ben e, gerçekten günün beş altı saatini yapay zeka ile muhabbet ederek geçiriyorum. Fakat ben mi öğreniyorum? O mu benden öğreniyor, öğrendiğini bana geri satıyor?
Üstadım aslında dediğiniz gibi sizden öğrenip size geriye.
Yani <laughs> evet yani.
Sadece iyi planlama yapıyor ya da segmentlere ayırıyor.
Evet. Aynen öyle.
Biraz daha geniş düşünmemizi, belki rakamları doğru etüt etmemizi sağlayabiliyor.
Evet yani yoksa hani böyle bir şeyi baştan yaratacak ben e, birkaç yok ama zaten beceremez de.
Aman yaratmasın bir de. O zaman kontrol dışına çıkar.
Evet.
İşte onun için hibrit zekayı biz ön tarafa çıkartmaya çalışıyoruz.
Evet, insan insan kontrolü her zaman iyidir. Çünkü ilk yapay zeka ile ilgili böyle bir arkadaşın e, yine böyle podcast'ine katılmıştım. Sadece tek bir şey söyleyeceksin dedi. Vardır ya öyle bir şey söylerler, bir kelime.
Hı hı.
Ben dedim ha gelecek ama abartılıyor. Yani o kadar da değil aslında şu an için en azından.
Hı hı.
Yani e, kullanılıyor. Evet, harika, kullanıyorum. Çok kullanıyorum. Ama kullanmazsam yarın yapay zeka benim hayatımdan çıkarsa ne olur? Vallahi hiçbir şey olmaz.
Biraz daha zaman, evet, zamanı daha doğru kullanmayla ilgili
Yavaşlatır beni biraz. Aynen. Hı hı. Ama iki sene sonra ne olur bilmiyorum. Çünkü iki sene önce böyle değildi. Altı ayda bir bir yaş atlıyor gibi sanki, hani böyle altı ayda bir yeni bir devinime giriyor gibi bir şey anladım ben bu yapay zekada.
müthiş. Hı hı.
İşte iki sene sonra, yani dört yıl sonra onun için bence ne olacak acaba göreceğiz.
Ama dünyadaki büyük şirketlerde özellikle internet üstünden ekonomi yaratan bütün şirketler kendini yapay zekaya odakladı. Büyük bir yarış var, büyük bir yatırım var. E devletler keza öyle. E devletler tamamen yapay zeka takımı kurmaya başladı.
Evet, yapıyorlar.
Robotları oluşturmaya başladı.
İşte dediğim gibi yani çünkü ilk YouTube kanalı açan insanlardan biriyim. Hem de konvansiyonelden geçtim.
bin dokuz yüz doksan, iki bin, ha iki bin on dört evet.
E, iki bin on dört. iki bin on dört.
Ee, açtım. Böyle bir, zannediyorlar ki ben böyle fütüristik falan tahminlerim var. Ee, böyle soruyorlar bana. Yani ben her zaman söylüyorum, ben fütürist, fütürist değilim. Çünkü fütürist olmak için başka bir şeyler bilmek gerekiyor. Gelecekte neler olabileceğini bilebilmek adına teknolojik anlamda ya da kültürel anlamda şu an gerçekten ne yapıldığını iyi bilmek gerekiyor. Benim öyle bir bilgim yok. Sadece geleceği tahmin edebilirim şu anki gördüğüm ölçüde. Evet, yapay zeka çok daha farklı yerlere gelecek. Yüzde yüz yani. E bunu dev-, ben görüyorsam devletler görmez mi yani? Devlet haklı görmez mi?
Biz bin dokuz yüz doksan dört, doksan beş, doksan altı Türkiye'nin ilk internet şirketini yapılandırmayla ilgili Süper Online'dı.
Süper Online, evet biliyorum onu.
Ben de orada çalıştım.
Hı hı.
İşte biz derdik o zaman dial-up paketler var. Ya bir gün internetsiz yaşayamayacaksınız. Hatta elektrik kesildiğinde internetim gitti, ne yapacağım ben şimdi diye düşüneceksiniz.
Ama elektrik kesilsin, internet gitmesin durumundayız şu an <laughs> yani.
Değil mi? Şu anda aynen. Ya o zaman derler ki ya işte siz bunu satmak için bize bunu push ediyorsunuz. Ya bak göreceksiniz filan. Biz tabii ki internetin gelişimi, işte dial-up, A D S L, Türkiye'de ilk fiber interneti getirdik. Yani hızla yarışıyoruz. Şu anda işte mobil internet vazgeçilmezimiz. G S M firmaları keza bütün yatırımlarını mobil internet üstüne kurguluyor.
Tabii ki yani S M S yok artık.
İçerikler onun üstüne, tabii ki içerikler onun üstüne kurgulanıyor. Yani yanlış anlamayın. Ee, WhatsApp değişecek ya da WhatsApp'ın bundan bir, bir buçuk yıl önce bir ayrı stratejisi oluştuğunda ya biz WhatsApp yerine neyi koyacağız diye düşündük. Hatırlayın o günleri.
Evet.
Herkes kendine alternatif bir messenger bulmaya çalıştı. Ee, olmazsa olmaz. Ama önemli olan bence artık bunu nasıl insanlığa faydalı kullanabilir?
Zaten hani ahlaki açıdan bakıldığında en çok düşünülmesi gereken şey o bence de.
Değil mi?
Tabii ki ben böyle etkisi milyarlar üzerinde olan bir insan değilim ama kendi üstüme düşeni yapmaya çalışıyorum.
Ama burada üstadım sizin en büyük özelliğiniz bence ki kızımdan da biliyorum, oğlumdan da biliyorum. Güvenilirlik, özgür kütleniz çok fazla. Belki dört milyon, beş milyon insanla entegre ya da sunduğunuz içerikler dört beş milyon insana ulaşıyor ama bunların altyapısında ya da bakış açısındaki güvenilirliğiniz çok yukarıda olduğu için ben tabii ki şeylere bakıyorum, yazılara bakıyorum, eleştirilere bakıyorum ya da yorumlara diyelim. Oradan algıladığım bu.
Ya evet, öyle bir şey oluştu. Şöyle bir durum var. Bir kere yaşım büyük benim.
Tabii bismillah ya.
YouTube'u ama meslektaşlarım arasında büyük. Yani YouTube'u ilk açtığımda ben otuz iki yaşındaydım. İşte şimdi kırk üç yaşındayım. otuz iki yaşında ben YouTube kanalımı açtığımda benim meslektaşlarım on altı yaşındaydı.
Evet.
İşte Orkun Işıtmaklar, Enes Baturlar, en büyüğü Ruhi'ydi işte, Ruhi Çenet. O yirmili yaşlarındaydı yani. O yüzden böyle onlar arasında bir şeyim oldu. Hani doğru kelime nedir?
Evet.
Evin büyüğü.
Aynen, aynen, aynen.
gibi bir durumumuz oldu.
Bir de sürdürdünüz.
Ve bu
Bir dönem biliyorsunuz hani her şeyde olduğu gibi moda yaratılıyor. Siz ilk açtığınızda belki on kişiydiniz. Bir dönem bin kişi oldu.
evet.
Ama sonuçta sürdürülebilir ve o güveni verdiğiniz için belki de şu anda yüz kişi kaldı.
Evet, yani çünkü şey, bir de YouTube zor. Yani öyle bir tarafı var. Yani Instagram, TikTok onlar biraz daha kolay. Çünkü zaten oradaki izleyici, yani Instagram'daki ve TikTok'taki izleyici daha kolay içerikleri izlemeye alışkın. Fakat YouTube izleyicisi bir ufak prodüksiyon istiyor, bir şeyler istiyor yani farklı bir şey istiyor ve emek istiyor ve bir de videolar da y-, otuz saniye, yirmi saniye değil, yirmi beş dakika, yarım saat belki daha fazla.
Emek istiyor, alın teri istiyor.
O yüzden YouTube'a devam etmek böyle insanlar göze alamadı. Birçok insan göze alamadı. Bundan altı yedi sene önce bütün ünlüler YouTube kanalı açıyordu. Ben söylüyordum, bakın açmayın. Yapamayacağınız şeyi yapacağım demeyin. O zaman işte güvenilirlik de sıkıntı oluyor.
Kesinlikle.
Yani bana abone ol, işte her hafta video koyacağım. Nerede video yok. İşte ben onu, e, yaşatmamak için kendimce izleyicime işte bin iki yüz video oldu.
Süper.
Halihazırda da e, gücüm yettiğince video yayınlamaya devam ediyorum. Güvenilirliğin en ilk belki maddesi o. Ben seninle olmaya devam edeceğim. Ondan sonra biraz da içeriklerimle de alakalı bu. Yani bir internetteki bir olayın gerçek olup olmadığını araştırıyorum kendimce, küçük minik videolarda da olsa. O da işte Uras söylüyorsa bak tamam demek ki bu adam yanlış olsa söylüyor zaten ni getirdi. O yüzden doğru durmaya çalışarak hayatın her alanında öyle de içeriklerimde de onu yapmaya çalışıyorum. Ve konvansiyonelin dijitale dönüşümünü çok net bir şekilde yakaladığım için şu anda da yeni bir şey başlıyor şimdi. Konvansiyonel, dijital ve işte artık yapay zeka kısmı. Yeni bir çağ mı denir? Herhalde bir çağ atlanıyor. Biz buna
Şimdi siz aslında her alanın köprüsü, e, oldunuz.
evet gördük yani, evet gördük. Öyle bir şey oldu.
Bu da çok önemli bir deney yapara yapa, evet, kurguladınız.
Deneye deneye tabii biz mesela ilk YouTube kanalını açtık. Şimdi de eskisi kadar görüşemiyoruz o arka, Orkunlarla, Ruhilerle. Herkes çok meşgul çünkü. Fakat video koyacağız. Nasıl koyacağız videoyu? Yani ne isim koyalım buna? Ruhi beni arar, ben Orkun'u ararım. Oğlum bak böyle bir video çektik. Buna ne isim koyacağım yani? Şimdi yeni jenerasyon influencerların çok büyük bir avantajı var. Arkalarına bakıp işte yapılmışlar var. Biz bunlar gibi yapalım ya da bunlar gibi yapmayalım.
Değil mi?
Bizde öyle bir şey de yoktu. O bizi çok zorladı en başlarda. Ama işte geçip gidiyor, alışıyor insan yani her şeye. Ben e, konvansiyonelden dijitale ilk geçişim o zaman Show T V'de çalışıyorum. iki bin altı, iki bin yedi yüz elli lira maaş alıyorum. İyi, iyi paraydı iki bin on üç yılında, iki bin on iki yıllarında.
E zaten biz aynı grupta çalıştık ya.
Evet evet yani doğru, Çukurova Holding'de.
Biz de Çukurova Holding'de çalışıyorduk. O, orada da sinerji Yapılandırmıştık hep.
Ya Evet. İşte iki bin yedi yüz lira maaş alıyordum. Sonra bir öğrendim bir tane Vine fenomeni altı saniyelik video için iki bin beş yüz lira alıyormuş. Bir toplantıdayız. İşte Ali Kırca var. İşte o dönemin haber müdürleri.
Siz A Haber'den bize transfer olmuştunuz değil mi?
A Haber'den aynen iki bin yedi yılında Show Haber'e geçmiştik Ali Kırca ile beraber işte o dönem.
Aha.
Böyle baktım toplantıda kimse önemsemedi. Böyle hepsi de benden büyük insanlar yani. Ya dedim hemen uzamamız lazım buradan bizim <laughs> arkadaşlar yani farkında değil misiniz ne olduğunu? Yani bu şimdi iyi maaş alıyoruz ama ileride alamayacağız. Reklam pastasını bunlar alıyor. Bu, bu alıyorsa başkası da çıkacak.
Kesinlikle.
Öyle dedim ben buradan gideyim. Öyle başladı benim hikayem zaten yani.
Vallahi iyi ki geldiniz. Hani iki bin on dörtte başlayan inşallah iki bin otuz dört, iki bin kırk dörde doğru.
Allah ömür verirse.
Ee, bir de şöyle de bir gerçek var. Sizler olacaksınız ki insanlar nereden başladıkları bu sektör olarak görebilecekler.
Evet.
Şimdi yeni, yeni yeni çocukların yol haritasında hedef, e, kitlenin neler olduğunu, nasıl bilgilerin, nasıl içeriklerin oluşması gerektiği ilgili de kurgu yapılabiliyor.
O, ona, o konuda faydamız dokundu.
Mesela ben, e, İstanbul Nişantaşı Üniversitesi olsun, FutureX Institute'de sizlerin yeni jenerasyona eğitimler vererek, sertifika programları vererek destek vermek isteriz biz.
Çok şey öğrendim ben. Gerçekten öğrendim. Bende kalmaması lazım bu bilgilerin.
Değil mi?
Ve e, şöyle bir tarafı var bir de bizim işin. Globale de bir şeyler yapabilmek mümkün. Baktığımız zaman globale yapılan bir şey de oradaki doların Türkiye'ye gelmesi anlamına geliyor. Yani e, öyle bir faydası da var bizim işin.
Yüzde yüz.
Hani yeni bacası sanayi aslında bu.
Biz bunu planlayalım. Hem rektör hocam olsun hem FutureX Institute'un yöneticileri olsun. Onlarla sizi yan yana getirelim.
Bir bilgiyi paylaşmak iyidir yani.
Bir, bir yol haritası çıkartalım.
Olur.
Bunda da hani sizin vereceğiniz insanlarla ilgili de hiçbir ücret almayalım. Böylelikle yayılımını sağlayalım.
Nasıl isterseniz ya.
Belki de sizden öğrendiklerini diğerlerine öğretmekle ilgili de bir öğreticinin sertifika programı yaparız. Hani siz diyelim ki yirmi kişiye öğrettiniz. Her kişi yirmi kişiye öğrettiğinde bir anda bu işleri öğreten dört yüz beş yüz insan kaynağı oluşur.
Kesinlikle öyle çünkü e, dijital içerik üreticiliği insanın hayal gücüyle doğru orantılı.
Yayılımı sağlarız.
İnanın bana çok iyi, çok izlenen işler yapmak için çok fazla paraya ihtiyaç yok.
Kesinlikle.
Yani ben bunu halen YouTube'da görüyorum. Tamam örnekler var. Yani işte Ruhi dünyayı geziyor. Bir ton para harcıyor. Harcayacak tabii. Yani sonuçta çocuğun o yola girmiş. Orkun işte benim öyle atölyem var. Bayağı ciddi bir atölyem var. Yani onunla uğraşıyorum. Ama biz buralara hiçbir şeyimiz yokken geldik yani.
Hı hı.
Ya benim kameram bile yoktu ben YouTube kanalını açtığımda. Hatta size şöyle söyleyeyim. Ben YouTube kanalımı açtığımda Türkiye'de YouTube kana- YouTube kapalıydı. <laughs> Yani <laughs> kapalıydı yani. Yani V P N'le falan video koyduk biz.
İyi. Evet.
Yani e, zorlukları yaşadık ve o zorlukları atlatıyoruz yani.
E şu anda şu anda daha da e, şey var. Hani rahat e, hem teknoloji olsun hem ortam.
Her şeye ulaşmak daha kolay.
Bunu yani bu sektörü çok daha doğru, doğru insanların olduğu, çünkü herkes etkileniyor. Yani üç yaşındaki çocuk bile etkileniyor artık.
Tabii.
Yani işin doğrusu doğru içeriklerin olduğu. Ben bunu neden söylüyorum üstadım? Ben bir yandan da meclisteki görevimden dolayı Dijital Mecralar Komisyonu'ndayım. Onun için de bunu hem kanunlaşmayla ilgili hem doğru yönetimle ilgili devletimin vermiş olduğu bu yetkiyi doğru kullanmam lazım. Sizlerin doğru içerik üretecek insanların e, sektöre kazandırmasıyla ilgili bir çalışma yapmam gerektiğine inanıyorum. Türkiye için, hatta dünya için.
Yüzde yüz öyle. Yani evet, çünkü e, sonuçta ben böyle devletçi bir insanımdır yani.
E, e, tabii ki.
Öyle biriyimdir. E, öyle gördük anadan babadan. E, bizim burada gerçekten koordine çalışırsak çok daha güzel olacağını düşünüyorum her şeyin. Çünkü e, Türkiye'de hala böyle çok e, farklı bakılıyor olaya. Bir süpermarkete gidiyorsunuz, küçücük cep telefonuyla bir şey çekmeniz gerekiyor. Yani videonun içinde yer alacak. Yok izinler ki bu özel sektör.